Bakın arkadaşlar, dediğim gibi o güdük soyu dişi. Bu arada herkese merhabalar. Herkese saygılar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar. Dişi kızana geliyor. Dişi o erkeği istiyor, yavruyu. O yavru olanı. Sarı biraz daha o eke olduğu için, biraz daha eke olduğu için onu ona vermiyor. Yani onu koymuyor ama Tosun. Aferin benim oğluma, tamam. Bak ne yapıyor, bak git. Git ne yapıyor oğlum, bak bak. Sen oğlum onun yanına git onun. Koş koş koş. Koş onun yanına koş koş. Bakın. Dişi daha hazır olmadığı için o şey yapmıyor, kabul etmiyor ama onu istiyor arkadaşlar. Dişi onu istiyor. Bu sarı kangalı zannetmiyorum, istemiyor. Ama bu daha eke köpek olduğu için o yavruyu koymuyor mesela. Yavruya gidiyor, hemen tepki gösteriyor. O da korkuyor. Boyun eğiyor buna. Bu sarı kangala. Ne ben boşum ne? Bak buna şey yapıyor. Şimdi bu sarı yanına gittiği zaman yavru hemen geri çekiyor kendini. Geri duruyor. Daha bu bir 2-3 gün daha sürer arkadaşlar bu dişinin hazır olması. Eşleşmek için, hazır olması için bir 2-3 gün daha gerekiyor. 2-3 gün sonra herhalde hazır olur ve burası düğün yerine döner. Bakın. O da gidiyor ona dikleniyor ama yavru <laughs> ondan biraz çekiniyor arkadaşlar. Ondan biraz çekiniyor, çekindiği için şey abi ne koca olan ne var ne? Hemen koşuyorsun yanıma geliyorsun eşek. Benden destek bekliyorsun sen. Oy maşallah maşallah toşuna. Bak hay. Oğlum git git onun yanına git hadi. Git de şöyle bir pozumuzu alayım. Sen de gel oraya. Heh. Sen de gel. Aferin. Oğlum bir durun durun. Eşek eşek. Durun da bir ekran görüntüsü alayım ya sizden. Eşekler. Aferin size. Ama arkadaşlar dediğim gibi diğer videoda da söyledim. Yani eğer bununla eşleşirse çok iyi olur. Şu yavruyla eşleşirse süper olur. Bakın. Onunla eşleşirse mükemmel olacak. Güzel yavrular olur. Ama bu sarı bilmiyorum. Ben böyle göz şey etmedim yani. Pek beğenmedim onu da. Yaşlı biraz bakımsız ama o yavru olduğu için bakın ona hem onun yanına gidiyor. Hem onun yanına gidiyor, onu istiyor. Yavru da biraz ilgi gösterince hemen çöküyor. Yavruya sert davranıyor. O da yavru olduğundan kaynaklanıyor arkadaşlar. <clears throat> Biraz o şöyle bir 2, 2,5, 3 yaşında olsa bunlara bu sarıyı marıyı hiçbirini koymaz bu yavru bunu dişinin yanına. Yani alır köpeklerden hiçbirine vermez. Bakın o tırnakları şey olmuş arkadaşlar. Ha, birisi çıkmış. Birisi dışarı çıkmış, o kokladı. Arka pençesi hani batmış diye arkadaşlar. O dışarı çıkmış, diğeri çıkmamış ama. Onu kokluyor. Dediğim gibi bu eğer yavru biraz eke olsa, olgun bir köpek olmuş olsa eke, inanın hiç köyde hiçbir köpeğe vermez bu. Çok güzel bir köpek arkadaşlar. Ben ilk gördüğümde bana biraz şey geldi. Hani ben Barut'a alıştığım için bizim Barut benim gözüme daha hoş geliyor. O daha yakışıklı, daha güzel. Ama bunu da böyle gördükçe gördükçe bu da yani hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar. Hayvanlar biraz bakımsız ama bakım olsa gerçekten de 10 numara 5 yıldız bir köpek olur bu. Akşam olunca buraya geliyorlar. Ekmek veriyorum bunlara. Ondan dolayı buraya geliyorlar. Yarın bir gün kızan tam başladığında bura düğün evi gibi olur herhalde bu bizim kapının önü. Artık halaya dururuz. Öyle zaten akşam oldu. Karanlık çöktü. Şöyle göstereyim. Bunlar da buraya geldiler. Beni görünce hemen duruyorlar. Bakın oğlum bir hareketlenin ya. Dişi kokluyor ama. O da onun bak o arka pençelerinde arkadaşlar iltihap bağlamış ya. Dışarı akmış. O da onu yalıyor. Tedavi ediyor herhalde. Ne Tosun. Arkadaşlar şurada küçük daha yavru. O da güzel kangal ama kafa yapısı falan çok süper. Bak bilmiyor da peşinden gidiyorlar. Düğün, dernek. Vallahi dalacaklar arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Bakın daha o küçücük daha yavru, o bile zorluyor. Kangal işte arkadaşlar. Kangalın farkı.
Tamam tamam, kavga etmeyin. Ben balkondayım. Balkonda çekiyorum arkadaşlar. Bak görüyor musun? Bu daha 6-7 aylık bir şey ha. Çok güzel maşallah.
O kimin?
O da mı sarın? Ha yavrum, yarın burada daha çok olur arkadaşlar.
<laughs> Davul zurnayı alıp gelmeli.
Kıza <laughs> düğünümüz var. Vallahi. Tamam tamam. Hadi. Hadi tamam. Tamam hadi. Hadi hadi hadi. Hadi inin aşağı hadi. Kavga edecekler bunlar ya. Bu sarı yabancı arkadaşlar. Durun. Hayır sarı, elleme onu. Allah ya. Hani yavrum ne? Lan öbürü yiyecek salak.
Arkadaşlar kemiği verdim.
Ay bak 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 bak. Hayır hayır. Tut. Hayır. Bırak bırak. Sus. Hadi tut. Değneğe getir la, değneğe getir. Bırak bırak. Hadi. Bırak hadi. Tut hadi. Hadi tut. Dur. Bağırma lan. Tut. Hadi.
Salak birbirine dur.
Tamam tamam.
Dur.
Hayır hayır.
Dur.
Tamam. Eşekler.
Yürü moruk.
Arkadaşlar bu dişinin yanına onlar kemik yerken bu da dişinin yanına gittiği için böyle oldu.
Hayır. Hayır.
Yoksa kavga etmiyorlardı bak. Yine gidiyor bak. Hayır. Şş, hadi git hadi git hadi git. Hadi git. Git hadi. Hadi oğlum git, bu tarafa git ya. Hadi dur, boğuşmayın. Allah'a düverim sizi bak. Eşekler. Ce. La bunu boğdular ya. Dur. Arkadaşlar. Sarıya dişi dalınca sarı bak dişi bunu kabul etmedi arkadaşlar. <coughs> Sarıyı kabul etmedi. Hemen buna dağıldılar. Dağılınca da diğer bizim komşunun diğer köpekler de buna geldi dağıldılar. Biraz yıktılar ama öyle fazla bir şey yok. Yarası beresi yok. Baktım. Bakın dişi oraya idrarını bırakmış, onu kokluyor. Dişi de şu tarafa gitti. Şimdi bu korkuyor. Gidemiyor da onların yanına. Benim yanımda ayrılmıyor. Benden cesaret bekliyor arkadaşlar.
Tamam tamam tamam. Sen gitme oğlum, gitme. Seni döverler. İkisi birden buna çöküyor arkadaşlar. Hatta dişi de buna daldı. Zor ayırdım. Videoyu durdurduk. Bir daha daldılar. Mecbur videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yoksa bunu <laughs> yalan ederlerdi. Bayağı bir hayvanı hırpalarlardı. Bu da güzel ama salı falan güzel de biraz boyu kısa. Salı falan iyi ama. Ama bizim Barut'la Bulut da burada olsaydı arkadaşlar gerçekten burada çok kavgalar çıkardı. Acayip kavgalar çıkardı burada. Bak, bak. Aferin benim oğluma. Bu da beni sahiplendi. Bırakmıyor peşimi. Sahibiymişim gibi peşimde geziyor. Tosun, uyuyun oğlum. Ne ettin? Dişinin peşinde gezdin gezdin kızanın yoruldun ha. Geldi arkadaşlar, biraz ekmek verdim buna. Yattı buraya. Havada soğuk. Şöyle bir kar havası var. Kar yağışı gösteriyor ama. İnşallah bir daha kar yağar. İyi olur. Zaten bir daha yağarsa daha da yağmaz herhalde. Gerçi Cenab-ı Allah bilir ama bir kar daha yağarsa süper olur. Tosun Paşa. Sarı yat sarı. Yat bakalım. Bundan sonra arkadaşlar köyümüz yavaş yavaş yeşillenir. Artık yeşile bürünür. Bahar geliyor artık ya. Baksana şimdiden yerler zaten yeşillenmiş. Ne gördünüz? Ne? Aferin, aferin, aferin. Ne? Ne? Ne oldu? Buraya dirki mi geldi? He? Gözler de çekik arkadaşlar. Bu da bugün gördüm bu köpeği de. Yavru daha. Ne varsa havlıyor da. Gel. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Kangal ama. Gözler mözler çekik. Arı düz. Arkada pençeli. Kasaları falan da güzel. Bu da kangal. İşte bu bak gerçek kangal arkadaşlar. Bu gerçekten de 10 numara bir kangal. Daha yavru. En baba 6 aylık 7 aylık falandır bu. Ufak daha. Bunu ilk defa gördüm. Nasıl olduysa yeni geldi. Bu kimin onu da bilmiyorum.
Köyde insanları görüyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. O köpek kimin, bu köpek kimin diye de soramıyoruz ki. <laughs> Ayıp olur diye. Gel. Kuyruğu falan da güzelmiş. Sıfır kıvırıyor. Tosun. Gel. Gel yanıma gel gel. Gel. Gelmişler şimdi de buraya yatmışlar arkadaşlar. Buraya yatmışlar. Dişi daha tam kızan değil demek ki arkadaşlar. Dişi tam kızana gelmesi lazım. Birkaç güne hazır olur. Ne var la? Dürzü. He? Sen korkuyor musun? Gidemiyor musun sen? He paşa? Gitme, dayak yersin, gitme. Git o tarafa. Dişinin yattığı yerleri kokluyor arkadaşlar. Dişi öbür tarafta. Korkudan ötekilerden, o diğer erkeklerden korkuyor, gidemiyor. Şimdi gitmiş şunları oralara kokluyor. Gelip buralarda yattığı için buraları kokluyor. Birkaç güne de daha çok köpek gelir arkadaşlar. Herhalde tahminim öyledir. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.